İyi akşamlar, merhaba. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Hepinize kucak dolusu selamlar. MERTSULTİ yine sizlerle birlikte. Hepinizi çok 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 seviyorum. Sizler bana yoldaşsınız. Umarım ben de size yoldaş olabilirim. Her zaman dualarımdasınız ve umarım inşallah size yol gösterici, şifalandırıcı bir şeyler verebiliyorumdur. Tarot desteleriyle bir soralım bakalım. Şu bayram var ya, kurban geliyor ya. Küsler barışır mı diye soralım mı arkadaşlar, ne dersiniz? <laughs> Canlarım, bayram geliyor. Küsler barışır mı? Ayrılar birleşir mi? Bir adım olur mu? Soralım mı? Soralım. Evet bak burada bir zincir halkası diyor. Bu zincir halkasının içerisinde bir tanesi fırtmış. Yani bir tanesi sana yalan, ayak oyunu ve ya her zamanki klişe sözleri söylemek istemiyorum da yani sana ayak oyunları yaşatmış. Niye? Önce hayaller verip seni sevdiğini, sana mutlu olduğunu, işte senin umutlarını umutlandırdı, umutlandırıp, umutlandırıp ondan sonra ding seni bir bırakmış. Tepe taklak gelmişsin arkadaşım. Bu bir. Ama bu insan bu tepe taklaklığında şunu üstünü basarak söylüyorum. Çıkarları doğrultusunda seni bırakmak zorunda kalmış. Amaç ve hedefi uğruna senden mesafe koyup senden uzaklaşması gerekiyormuş. Çünkü senden uzaklaşmazsa bu insan istediğini elde edemezmiş. Bunun istediği neymiş diye sorarsak arkadaşım, money, para. Bunun bütün derdi paraymış arkadaşım. Sizden parasal anlamda maddi ya da maddi olarak bir şey koparamayınca bu insan size sırtını dönmüş. Ve bu esnada da bu insanın hayatına giren bir insan parasal anlamda güçlü olduğunu düşünerek bu insana doğru yönelmiş. Kadınsa kadın, erkekse erkek olarak algılayın arkadaşlar. Ve ondan sonra sen atıl bir insan olarak kenara itilmişsin. İtilmekle kalmamışsın. Ondan sonra seni laflarıyla, sözleriyle, hareketleriyle, iftiralarıyla suyun dibine çekmeye çalışmışlar. Yani seni boğmaya çalışmışlar. Psikolojik baskı, manipüleler yaparak seni dibe çekmeye çalışmışlar. Ama ben burada diyorum ki sen bak sen Allah'ın en sevgili kulusun ki Allah senin hep zaman yanındaki, seni o insanların oyunlarına alet etmemiş arkadaşım. Ve üstüne basarak söylüyorum ki seni çok kışkırtmışlar.
Yani belaya, pisliğe bulaşsın diye o kadar çok manipüle yapmış ki, hele ki araya giren üçüncü şahıslar. Bak, aklınızdaki demiyorum. Araya giren üçüncü şahısların yapmış olduğu manipüleler seni yoldan çıkartma, çığırından çıkartmak için o kadar çok uğraşmış ki, ama sen gerçekten Allah'ın sevgili kulusun, sabrına da hayran kaldım. Ve artı arkadaşlar, burada önemli bir konu daha görüyorum. Bak, sizin aklınızdaki insanla haşır neşir olup ilişki yaşayan insanın da yanındaki kişi seninle bir irtibata, diyaloğa girmiş. Ama sen asla ve asla art niyet, birliktelik, flörtözlük gibi bir konun olmamış ve o insan da sana saygıda asla kusur etmemiş. Ve o insanın senin yanına gelmesiyle bu insanlar kendileri o pisliğin içinde olduğu için birbirlerini hem bedenen hem beynen kullandıkları için sizi de öyle zannetmişler ve çok günahınızı almışlar. Arkadaşım, çok günahınızı almışlar. Allah tabi bunun bedelini vermeyecek mi, ödetmeyecek mi? Evet, ödetiyor arkadaşlar. Kesinlikle ödetiyor. Ama şunu da itiraf etmem gerekiyor. Aklındaki insan çok pişman. O kadının veya o erkeğin geldiği oyuna çok pişman. Yaptığı şeylere o kadar pişman ki ve de bir o kadar hala sana kör, kütük aşık. Manyak derecesinde, saplantı derecesinde sana karşı duyguları var. Ama sen ise arkadaşım, sen ise adalet istiyorsun. Yani senin o insana karşı ne duygun var, ne sevgin var, ne de bir herhangi bir olayın var. Çünkü bu insandan sen bu insanı için, yani bana yaptıklarının adaletini sun ya Rabbim diyorsun. Anladın mı arkadaşım? Ve adaleti Allah sunacak. Sen buradan adalet istiyorsun. Yapılanları, yaşatılanların bir açıklaması olmalı falan diye beklemiyorsun. Çünkü yapılanların bir açıklaması yok. Neden yok? Neden yok? Çünkü ortada her şey.
Yani pislik rezillik diz boyu. Yalan iftira diz boyu. Bunun açıklaması da olamaz yani. Lamicimi de olamaz. Peki anladık bunu. Kısa kes diyelim. Adımı var mı? Valla koskopı kapı kocaman açılan kapıyı, sana açılan kapıyı bu güzelce kendi yaptıklarıyla kapatmış arkadaşım. Özet. Şimdi de deliğinden sana bakıyor. O kapının deliğinden ben bunu görebilir miyim diye. Vallahi istersen maymuncuk ol artık giremezsin o kapıdan. Çünkü yediğin fırmalar seni böyle tırmalar. Bayıra karşı yatır beni, tırmala tırmala kaçır beni. Yaptıklarım şimdi seni tırmalıyor diyor kartlarım. Vallahi çok iyi. Herkesin hak ettiğini bulsun. Ben de sen bu işte ben de bulayım arkadaşlar. Peki bu benim gönlümü almayı başarıp hayatıma girmeyi başaracak mı dedim. Hı. Sen istemiyorsun. Bak sen diyorsun ki beni uçurumdan ittin ittin. Beni mahvettin, beni harcadın. Niçin? Dalağı, ciğeri, böbreği delikli kuruş etmeyen kalitesiz insanlar için beni uçurumdan ittin. Benim bağışlamamı nasıl beklersin diyorsun. O da aşk bekliyor senden canım benim aşk. Tamam ben seni oradan ittim de ben geri oradan çıkartacağım seni kendime kara edeceğim sevgili edeceğim diyor. Anladınız mı? Değişir mi? Hayır değişmez. 30 tane yüzü var diyor. Huylu huyundan vazgeçmiyor arkadaşlar. 7'sinde bir insan neyse 70'inde o. Bunu unutmayın, unutmayın. Ben size bu konuda üstüne basarak uyarıyorum. Evet bayağı bir emek ve efor sarf edecek, yol kat edecek. Ama sen bunu bağışlamak taraftarı değilsin. Ama sana gelecek mi? Evet gelecek. Evet arkadaşım, bayram esnasında, bayram döneminde evet bu insanın sana gelişi var. Barışmak için teklifi var. Ve de sana valla samimi olarak söylüyorum artık bir demet gülünden mi gelir, kaktüs çiçeğinden mi gelir, bir şeylerle geliyor arkadaşım. Gelecek, seninle barışmak isteyecek, senin ayağına kapanacak. Senin de egon tatmin olacak. Ondan sonra kararın ya diktir git olacak ya da aşkım ay ben ölüyordum dört gözle seni bekliyordum olacak. Ama ben burada nacizane yorumumu yapıyorum. Nacizane de fikrimi söylüyorum. Vallahi kırmızı halı değil. Şöyle dünyayı bağışlasa ben o insanla tekrar bir araya gelmem.
Benim nacizane fikrim bu. Ha, ben yorumu yaptım. Karar sizin, takdir sizin. İster birleşirsiniz, ister birleşmezsiniz. Ama bu insanın gelişi var. Narsist insan değişir mi? Asla arkadaşlar, değişmez. Şuradan kes, değişmez. Sizin için de aynı. Huylu huyundan vazgeçmez. Evet, bugünün kollektifi de bu şekilde arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Beğenmediyseniz beğeni butonuna basın, paylaşım yapın ki bir paylaşımla herkes faydalansın. YouTube kanalım MERTSULTİ (DIVA) Tarot, MERTSULTİ (DIVA) Tarot, Instagram, TikTok özel bakımlarımız var. Buralardan ulaşabilirsiniz. Memnun bırakabildiysem ne mutlu. Şifa olsun, hepinizi çok seviyorum. Sevgiler, saygılar. Bay bay. Görüşmek üzere.